Hüma'nın Dünyası ile karşınızdayız. Mutlu günler efendim. Bugün güzel bir konuyu konuşacağız. Pandemiden dolayı artan kilolarımızı diyetle veremiyorsak nasıl vereceğiz? Bütün kadınlar bir araya geldiğimizde artık beyler de kendine çok daha bakmayı tercih ediyorlar açıkçası. Ama ilk konuştuğumuz konu birkaç kilo fazlam var veremiyorum, kilo aldım veremiyorum, on kilo aldım veremiyorum diyen arkadaşlarım da var benim. O kiloyu veremediğimizde, aktif spor yapamadığımızda güzellik merkezlerinin kapısını çalıyoruz. Nasıl vereceğiz diyoruz. İşte estetiklere gidiyoruz. Acaba bir estetik operasyon mu yaptırsak diyoruz ama yeni yeni yıldızı parlayan bir operasyon var. Ben de çok merak ediyordum. Mide botoksunu konuşacağız. Bugün kimle konuşacağız? Genel cerrahımız Abdurrahman Akay hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz hocam. Şimdi mide botoksu hakikaten ben de çok merak ediyorum. Çünkü günümüze baktığımız zaman kilo fazlası bir tık artmaya başladı ve bu her yaş grubunda başladı ne yazık ki. Özellikle pandemi sürecinde evde kaldığımızda o popcornlarla televizyonlarla izlendi ve bize on on beş kilo olarak döndü. Ve spor yapmaya çalışan arkadaşlarım var, diyet yapmaya çalışanlar var, ablalarım var ki kilo problemi yaşıyorlar ve sürekli bir araştırma içerisindeler. Mide botoksu mu yaptıralım, mide operasyonu mu yaptıralım, e, gidelim cerrahi bir operasyonu mu girelim? Biraz da korkutuyor tabii ki bu operasyonların yan etkisi.
Tabii ki.
İsterseniz öncelikle bir kilo artışını konuşalım. Nasıl sizin gözlemlediğiniz, çünkü alanınız, dalınız, e, Türkiye'de kilo artışı nereye doğru gidiyor? Önlemi nasıl alınmalı? Sonra da mide botoksuna doğru girelim.
Evet, maalesef ülkemizde zirveye doğru gidiyor. Avrupa'da kilo artışında birinciyiz obezite bakımından. Dünyada da ikinci sıraya yerleştik. Ee, Amerika'nın bir gerisindeyiz. Ee, ülke olarak artık e, daha yiyecek zenginliğine ve daha hareketsiz bir yaşama sahibiz. Ee, yemeği arttırdığımızda, hareketi azalttığımızda ve bunun üzerine de düzensiz bir uyku eklediğimiz zaman kilo almak kaçınılmaz oluyor ve sonrası da obezite problemleri, e, uyku apneleri e, ve tansiyon, şeker gibi e, hastalıklara yol açıyor. E, artık insanlar e, bir çözüm arıyorlar ve bunun için ameliyat olmayı bile göze alıyorlar.
Kesinlikle.
Bugün de e, biz ameliyat olmadan bu kilolardan nasıl kurtuluruz e, konusunu mide botoksuyla atlatabilir miyiz?
Bunu konuşacağız.
E, onu konuşmak için toplandık.
Peki mide botoksu tam olarak nedir değerli hocam? Şimdi e, mide botoksu yeni yeni yıldızı parlıyor dedik. Ondan önce işte mide operasyonları, mide ameliyatlarına girenler vardı. Sonra komplikeleri, zararları daha ön plana çıkınca daha geri adım atıp aman diyetle mi versek demeye başladık. Tabii bir noktadan sonra sıklıkla kilo alıp verenlerde diyet çözüm olmuyor. E, ve hareketsiz yaşam dediniz, maalesef ki sporu hayatımıza çok e, entegre edemedik bizler. Bu noktada botoks hayat kurtarıcı bence. Hemen öğrenelim. Nedir mide botoksu tam olarak?
Mide botoksu e, sedasyon altında yaptığımız bir işlem. Hastaya genel anestezi vermiyoruz. E, kolundan bir sedasyonla birazcık hastayı bayıltıp e, midesinden endoskop yardımıyla girerek mide içerisine botoks enjekte ediyoruz. Ve mide kasları biraz tembelleşiyor.
Evet.
E, sonrasında yiyeceklerin midede kalma süresi uzuyor, tokluk hissini arttırıyor, e, acıkmayı da azaltıyor. E, çoğu hastam artık azıcık küçük lokmalarla doyduğunu söylemeye başladı ve daha geç acıktıklarını söylüyorlar.
Bu iştah bezlerine de bir değil mi, etkisi var.
Tabii etkisi muhtemelen var. Tabii ki. E, sonrasında botoks işleminden sonra yaklaşık beş on dakika sürüyor işlemimiz. E, sedasyon altında yapıldığı için hastalar yarım saat, bir saat hastanede gözetim altında kalıyorlar ve hiçbir şey olmamış gibi evlerine gidiyorlar. Ağrısız, kanamasız ve ameliyatsız bir yöntem.
Peki değerli hocam, mide botoksu öncesinde bizi neler bekliyor? Size ben başvurduğumda mide botoksu için işte verdiğiniz randevu tarihine kadar benim yapmam gereken, yemem ya da yememem gereken unsurlar var mı?
Ee, akşamleyin hafif bir yemek yemelerini, gece on ikiden sonra sadece bir iki saat su içebilirler ama sonrasında hiçbir şey yiyip içemezler. Sabahleyin saat sekiz gibi biz anestezi altında sedasyonla ameliyathanede bu işlemi gerçekleştiriyoruz. İşlem beş on dakika gibi kısa sürdüğü için sonrasında da hastalar çok rahat günlük işlerine devam edebiliyorlar.
Evet, avantajları o zaman hem kısa sürmesi hem ertesi gün işlerine devam etmesi değil mi?
Tabii. Tabii ki. Ve bir cerrahi işlem olmadığı için de e, hastanede kalma diye bir e, şey de söz konusu değil. Günlük hayatlarına çok çabuk geri dönebiliyorlar.
Bu ağır kaldırıp şimdi hanımlar çünkü ev işlerinde biliyorsunuz kendimizi kaybediyoruz.
Tabii ki.
E, yer silmekten tutun ağır şeyleri.
Verdiğimiz sedasyona bağlı iki üç saat bir e, uyuşukluk hissedebilirler ama onun dışında e, bir ev işleri olsun, çalışma hayatı olsun e, sıkıntı yaşamazlar.
Ertesi gün normal hayatlarına dönebiliyorlar o zaman.
Tabii ki.
Peki estetik alandaki botoks uygulaması mıdır bu? Çünkü botoks deyince biz hep şunu biliriz.
Evet.
Yüzü güzelleştirecek uygulama ya da işte ter bezlerini durdurmak için yapılan uygulama diyebiliriz botoks, ama botoks artık her yerde görmeye başladık herhalde değil mi?
Tabii ki. Estetik amaçlı yüz gerdirmede kullanılıyor. Ter bezlerinin azaltılması için kullanılıyor. Bir de biz de mide içinde mide kaslarının hareketini yavaşlatmak için kullanıyoruz.
E, botoksun etkisi yaklaşık dört altı ay sürüyor. altı ay sonra etkisi tamamen geçiyor. En güzel yanı da bu.
Peki değerli hocam, şimdi mide operasyonları yaptıranlarda ciddi bir korku oluyor. Daha sonrasında yemek yiyemeyeceğiz diye. Özellikle yemek yemeyi seviyorsa, zevk alıyorsa ekstra mide operasyonlarından sonra bir travma da ortaya çıkıyor. O yüzden mide botoksunu tercih edenler çok fazla ve o dört ve altı ay sürede güzel kilo verdikten sonra herhalde tekrar yemeğe gitmiyorlar diye biliyorum. Orada sizin tekrar diyete devam edin dediğiniz bir liste var mı? Diyet ve sporunuza devam edin, botoksun etkisi bitse bile devam edeceksiniz diye bir kural var mı hocam?
Ee, tabii ki e, yemeden zayıflama maalesef olmuyor. E, ameliyatlı yöntemleri kullanarak da e, bu işlemleri yaptırdığınızda yine diyetlere uymak zorundasınız. E, mide botoksunun şöyle bir avantajı var. E, diyet yapmayı çok kolaylaştırıyor. Artık diyet yapmak bir işkence olmaktan çıkıyor. E, çok küçük parçalarla e, doygunluk sağlayabiliyorsunuz ve e, açlık süresi de uzuyor. Yemeği yedikten sonra bir iki saat sonra bir e, şeyler yeme ihtiyacı beş altı saat sonraya uzuyor.
Burada sindirim değil mi? dört saatte sindirdiğini daha uzun saatlerde sindirdiği için tokluk hissi de ortaya çıkıyor.
Evet. Daha uzun sürede tabii ki. Ve bu da diyete uyumu arttırıyor. Ve, ve diyet yapmak işkence olmaktan çıkıyor. Bunu sporla desteklediğimiz zaman üzerine bir de düzenli uyku getirebilirsek bu artık bir yaşam tarzına dönüştüğü zaman bu altı aylık dönem sonrasında e, botoksun etkisi geçtiğinde hastalarımız yine eski düzenlerini devam ettirebiliyorlar. Nadiren tekrar e, kilo almaya başlayabilen hastalarımız da var. Onlar için e, tekrar ikinci kez e, botoks uygulayabiliyoruz ama bunlar nadir karşılaştığımız şeyler.
Evet değerli hocam, dediniz ki uykuyu da düzene girdirebilirse, ama şu anda günümüze baktığımız zaman yaşadığımız kaygılar ve stresten dolayı çok düzenli uyuyabilen kişi sayısı inanılmaz az.
Evet.
Uykuyu nasıl düzenli hale getireceğiz? Ben de uyuyamayanlardan biri olarak <laughs> soruyorum bu soruyu.
Ee, özellikle e, fazla kilolu insanlarda gece e, acıkma uykuyu da bölüyor. E, ben de dahil geceleyin e, uykuyu bölüp e, mutfağa yemek yemeye gidenler e, çok fazla. Ama botoks işleminden sonra bu acıkma da azaldığı için <laughs> tabii arkasından e, uyku da tabii daha uzun süreli ve daha kaliteli olmaya başlıyor.
Rahat uyku da geliyor o zaman. <laughs>
E, tabii bunda teknolojiden birazcık e, kendimizi uzaklaştırmamız da gerekiyor. E, kilo verdikçe e, hormon sistemimiz de kendini düzene sokacağı için e, daha rahat uyku kalitesi e, elde edebiliyoruz.
Hakikaten öyle. İşte birkaç kilo bile sizin metabolik yaşınıza bile etki edebiliyor. Benim de en sevdiğim şeylerden biri diyete gidip de o liste önünüze geldiği zaman metabolik yaşınız işte yirmi beş gösterildiği zaman inanılmaz keyif, rahat rahat uyunabiliyor.
Tabii.
Şimdi baktığımız zaman bir yaş sınırı var mı değerli hocam mide botoksunda ve bir kilo sınırı var mı?
Mide botoksu işleminde on altı altmış yaş arası Hastalara yardımcı olabiliyoruz. Kilo sınırı derseniz e, tabii süper obez olanlar, çok çok e, şişman olanlar, e, onlara mide cerrahisi öneriyoruz.
Hı hı.
Ama ameliyatlardan korkan ya da çekinen e, hastalarımıza e, öncesinde botoks da deneyebiliriz.
Evet, o zaman diyorsunuz ki size başvurduğu zaman işte bir on on beş kilo verdiğiniz takdirde daha rahat mide operasyonu, mide botoksu yaptırabiliriz diyoruz o zaman, değil mi hocam?
Tabii, tabii ki.
Çünkü bu gerçekten çok çok önemli. Kilo vermek garanti midir? Herkes ilk soru budur. Mide botoksuyla kilo vermek garanti mi?
E, hastalarımız e, benim kendi serimde e, daha çok doyduklarını ve az acıktıklarını söylüyorlar. Ama bazı hastalar şekere hala, e, şeker krizlerine, çikolata krizlerine dayanamayan hastalarımız var. Ama onlar bile e, dur dediklerini dur diyebiliyorlar. E, o yüzden e, ben botoksu öneriyorum hastalarımıza ve kilo vereceklerine de, de inanıyorum.
Ne kadar kilo verebilir değerli hocam mide botoksuyla?
E, bu genelde vücut kitlesinin yaklaşık yüzde on beş yirmisi kadar ortalama hastalarımız kilo veriyor. Ama diyet ve sporu hayatına entegre edenlerde bu kilo verme oranlarımız daha da artıyor.
Evet değerli hocam, diyet ve spor, diyet ve spor diyoruz. Şimdi e, mide botoksunu yaptırdıktan hemen ertesi gün ağır sporlar e, yapabilir mi?
Yok. Şimdi e, hastamız diyelim yüz kilo. yüz kilo bir hastaya hadi koş desen e, a- tabii ki e, sakatlıklara yol açabilir.
Evet. Mümkün değil dizler. <laughs>
E, bu aşama aşama. Önce biz e, basit yürüyüşlerle başlıyoruz. Daha sonra e, on beş yirmi kilo verdikten sonra özellikle spor salonlarına yönlendiriyoruz. Ama ilk başta günlük beş kilometre, on kilometrelik yürüyüşler ve yüzmeyle başlanırsa e, bu mide botoksuna e, çok büyük destek oluyor.
Ağırlıklı yüzme değil mi değerli hocam? Çünkü hep yüzme karşıma çıkıyor.
Tabii yüzme e, kilolu insanlarda sakatlıkları minimuma indirdiği için e, en çok tercih ettiğimiz spor yöntemi.
Evet, şimdi fiziğine dikkat eden hanımlarımızda, kadınlarımızda hamilelik süreci biraz sıkıntılı geçebiliyor. Çok ciddi kilolar alan arkadaşlarım var. otuz kilo alan, otuz beş kilo alan arkadaşlarım var. Ve o esnada iştahları çok açıldığı için acaba hamilelere de gebelere de mide botoksu yapılıyor mu diye kendi aralarında sormaya başladılar.
Tabii ki.
Yapılabiliyor mu değerli hocam bu işlem?
E, biz hamilelere maalesef yapamıyoruz. E, ama doğumdan sonra özellikle üç dört ay sonra e, kilolarından kurtulamayan hastalarımıza yardımcı oluyoruz.
Evet, çünkü ciddi otuz beş kilo alan arkadaşlarım var.
Tabii ki.
<laughs> Sonrasında vermeye de çalışıyorlar. E, yine mideyle ilgili olunca da biraz korkuyorlar. Acılı bir operasyon mu? Nasıl bir operasyon diye. İsterseniz bunu bir kez daha hatırlatalım, acılı olmadığı ile ilgili.
Ee, Evet, en çok tedirgin oldukları nokta bu.
Ya da acılı mı? <laughs> Evet.
Ee, acıyacak mı ya da e, sonrasında sıkıntı yaşayacak mıyım? Ee, o tedirginlik boşu boşuna e, çekilen bir tedirginlik.
E, işlemimiz yaklaşık on dakika sürüyor. E, kolunuzdan küçük bir iğneyle e, anestezik madde veriyoruz ve hastalarımız e, kısa bir e, bayılma süresiyle, sedasyon diyoruz biz ona, e, bu işlemi çok rahatlıkla atlatıyorlar. Hastanede de yaklaşık yarım saat bir saat arası gözlem altında kalıp problem olmayan hastalarımızı gönderiyoruz. Bugüne kadar da hiç problem yaşamadık.
Evet, ben de bir araştırma yapayım dedim. Şöyle girdiğimde mide botoksun yan etkileri var mı dediğimde hiçbir yan etkisi çıkmadı karşıma. En güzeli bu sanırım.
Tabii söylenen hani olabilecek yan etkiler bahsediliyor ama biz şu ana kadar karşılaşmadık. Tabii ne olabilir? Küçük kanamalar olabilir, perforasyon dediğimiz delinmeler olabilir ama dikkatli bir cerrahi yöntem kullanılırsa bunlarla karşılaşmıyoruz.
Evet, o diğer botoksları yaptırdığımızda da o ihtimal hep karşımıza çıkabiliyor.
Tabii ki illaki her şeyin bir riski var.
<laughs> Evet, var.
Dikkatli olunursa tecrübeli bir ekiple bunlar minimale iner.
Evet, şimdi değerli hocam, kilo azlığı olan, işte beş kilo fazlam var ve veremiyorum diyenlere de uygulanabiliyor mu? Yani nedir işte? Örnek ben elli beş kiloyum, elliye inmek istiyorum. Bu beş kiloyu da veremiyorum. Bu uygulama benim için de önerilebilecek bir şey mi?
Yani bugüne kadar hiç o kadar düşük kilolar yapmadım. Ama kesinlikle başarılı olur, <laughs> onu söyleyeyim.
Değil mi? <laughs> Güzel de olur.
Ama biz tabii fazla kilolu hastaları tercih ediyoruz.
Evet değerli hocam, dediniz ki altı ay yedi ay sonra işlem özelliğini kaybediyor. Peki hemen akabinde yapılıyor mu yoksa yine bir iki ay arada dinlenme veriliyor mu?
Ben şöyle yapıyorum. altı ay sonrasında yine kilo hastalarımız kilo veriyorlar. Kilo verenlere yapmıyorum. Ama sonrasında ben tekrar kilo almaya başladım, tekrar acıkıyorum diyen, dayanamıyorum diyenler olursa, hedefine ulaşamayan hastalarımız olursa onlara az da olsa destek amaçlı tekrar botoks yapıyoruz.
Evet, peki değerli hocam, uygulama sonrasında insanlar dilediklerini yiyebiliyor mu? İşte baharatlı seviyorsa baharatlı yemeğe devam edebiliyor mu? Porsiyonlarını küçülterek, yoksa biraz baharattan, kızartmadan bir tık uzak durmanız gerekiyor diye bir liste var mı?
Ee, şöyle, midenin çalışma sistemi yavaşladığı için ve boşalma süresi uzadığı için yine eskisi gibi fazla yemek yiyenler rahatsızlık hissediyorlar. Midede şişkinlik, gerginlik, ağrı oluşabiliyor. O yüzden dozlarını küçük yiyen, diyetlerine uyan hastalarımızda bu sıkıntıları yaşamıyoruz. Ve e, diyete uyumu da arttırıyor bu sıkıntılar.
Evet, yavaş yavaş programın sonuna doğru geldik değerli hocam. Nasıl geçiyor anlamıyorum ama çok keyifli bir program oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, son sözlerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz? Sağlıklı beslenmek, kilo vermek adına neler yapılmalı ve mide botoks hakkında?
Evet, kilo veremeyen, diyet yapamayan hastalarımızı mide botoksuyla destekliyoruz. Çekinmeden gelip yardım alabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
İyi günler.
Evet, Hüma'nın Dünyası'nın sonuna geldik. Esen kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun. Tekrar bir programda görüşünceye kadar hoşça kalın.